Şimdi ben teyzemin... Allah Allah. Oo teyzem ben sen orada zannediyordum. Teyze teyze. Ya bu kadın resmen bize pusu kuruyor ya. Teyze, öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Granny oynuyoruz. O güzel, o alımlı, o güzel yüzlü teyzemizin evindeyim ben yine şu an. Ben alt kata iniyorum. İlk işim alt kata iniyorum. Teyze. Güzel teyzem, alımlı teyzem. 2 dakika şurada işlerim var teyzeciğim. Hemen şöyle bahçeye atladım ya. Çünkü Granny ile uğraşılmaz arkadaşlar. Granny ile aslında oynayabilirim ama video dışı. Bunu video için oynayacağız. Bugün Granny ile kovalamacı oynayacağız bugün. Granny'i hiç öldürmeyeceğim. Öldürmeden işleri yapacağım.
Do you want to play hide and seek?
Bize yine bizi arıyor. Diyor ki seni döverim çıkmazsan. Seslere geliyorsun teyzeciğim, ne yapayım? Benim şimdi arbaletle biraz işim var. Arbaleti aldım. Alalım hemen. Tamamladım ama aldım dedim. İlginç bir şekilde. Şöyle şuradan bir ok alayım. Sağ mı alsam, orta mı alsam, sol mu alsam, hangisini alsam? Ben sol alayım ya. Sol daha çok seviyorum. Şöyle arkadaşlar sol aldım. Şimdi ben teyzemin... Allah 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 teyzeciğim ne yapıyorsun sen ya? Teyzeciğim sen ne yapıyorsun ya? Bizi öldürdü. Ama sorun yok. Biz bu evden çıkacağız. Normalde hiç ölmeden kaçardım ama bir defa kafamıza bastonu yedik. Teyze canımı sıkma. Seni hemen öldürebilirim. Ama ben burada izleyicilerimi öldürmeyeceğim dedim. O yüzden seni bu videoda öldürmeyeceğim.
Bizim alt katta arkadaşlar bir planımız olmalı. Granny o arkadaşlar bahçe yeri var ya, küçük kulübenin olduğu yere. Oraya girdiğinde ben arbaletle o tornavidayı düşürmem gerekiyor. Çünkü aksi takdirde geliyor bizi yakalıyor. Kafamıza da bastonu yapıştırıyor. Teyzem. Güzel bir çekiç buldum. Şurayı açacağım. Burada bazen eşya çıkabiliyor. Bizim Bugatti. Arkadaşlar Bugatti yalan yok mu ya? Bugatti yalan yok mu? 100 trilyon diyorduk arkadaşlar biz buna. 100 trilyon. Şimdi ise 80 trilyon diyoruz. Güzel bir araçtır. Tamponu düşüyor. Bakın. Araç tamponu düşüyor. Kaputu eğilip açılabilir. Kapanıp bak güzel bir şekilde açılır. Hiç sağlam bir şeydir. Güzel bir boya ister. Ön tamponda bir şey yok. Sağ ön kapısında biraz vidalar gevşek. Sıkarsanız iyi olur. Ön cam yoktur. Araba çalışır vaziyettedir. Arabaya binebilirsiniz. Bir adet koltuk var. Koltukları size emanet. Siz yaptırabilirsiniz. Direksiyonu sağlamdır. İki göstergesi vardır. Klima yoktur. Aracımız şu anlık böyle. Farları yaparsanız çalışır. Arkadaşlar bu tarihi eser bir araç yani. O yüzden pahalı. 80 trilyon verene vereceğim bu arabayı. Tapusu hazır. <laughs> Teyze. Allah teyze. Uuu teyze ben seni orada zannediyordum ya. Teyze ne ettin sen teyze? Bizi öldürdü arkadaşlar. Ben peşimden geliyor. O taraftan geliyor sandım. Biraz ters köşe oldu arkadaşlar. Ters köşe teyzemiz bize. Teyze sana inattan bu evden çıkacağım. Ya teyzemiz neler yapıyor ya. Pense burada.
Çekicim burada, arbaletim orada. Ben arkadaşlar şimdi yapmam gereken şeyi biliyorum. Yukarıdan ses yapacağım. Bu teyzemiz oraya gelmesi lazım. Aksi takdirde gelmediği sürece biz buradan işimiz zor yani. Hemen şöyle ses yapıyorum. Şu anlık şöyle şu penseyi atayım ya. O şu an arkadaşlar orada ben hemen arbaletle o tornavidayı düşürmem gerekiyor.
Where are you?
Teyze Allah canını almaya sen. Okum da çalmış. Hırsız teyze. Okumu ver bana. İnnemi çalmış ya. Almış geri vermiyor. Bu sefer ortadakini alacağım. Soldan sağa doğru ilerliyorum. Şöyle güzel bir atış. Bunu buraya atayım, yukarı gelsin. Benim aşağı katta işlerim var. Hemen çekişle oraya kırmam gerekiyor. Kapıdaki tahtayı arkadaşlar. Bunu hemen oradan kırmam gerekiyor. Tornavidayı güzel bir şekilde düşürdük. İlk zor olan o taraftı. Teyzem, teyzem, sen neler yapıyorsun teyzem? Biz çok öfkeli olduk. Allah! Teyze! Allah canını almaya sen. Gel gel. Hızlı da geliyor. Düşürdüm.
Tahtayı arkadaşlar şu an düşürdüm. Benim üst katta işlerim var.
I see you.
Sana I see you. Sana I see you. Bana diyor neredesin? Bu kapıyı kilitledim acaba ya. Allah canını almaya sen. Şuraya atayım çekici. İnşallah gelir. Bu kapı açılmazsa işim zor. Teyze gelsene. Allah açtı kapıyı. Güzel. Ben orada değilim ki. Bir de neyine gülüyor ben anlamadım yani. Heh. Yürü babam yürü. Teyze gitsene. Muamele yapma, muamele yapma. İlerle, ilerle. Sevmiyorum seni. Git, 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 git. Kedi kovar gibi Granny kovuyoruz ya. Acayip. Oraya bilerek de kapan koydu. Teyze Allah senin canını almaya. Teyze, teyze. Ya bu kadın resmen bize pusu kuruyor ya. Teyze <laughs> Allah canını almaya teyze sen. Kanlı bir şekilde kalktık yataktan. Arkadaşlar ne yapacağız biz bununla ya? Bu defa bizi öldürecek, ne yapacak? Teyze vallahi seni öldürsem öldürürüm de. İşte izleyicilerime ben bir söz verdim. Ben bu evden çıkacağım. Bu evden hiç Teyzemizin işi iyi tabi. Bize gülüyor. Teyze son gülen iyi güler. Bunu hiçbir zaman unutma. O kadın bize pusu kuruyor. Ay senin ağzına. Defol git. Manyak kadın. Ne oldu? Hadi gel. Teyze yat kalk dua et bana.
Where are you?
Where are you? Sana where are you? Arkadaşlar toparlıyoruz ya. Biz çekici iptal ettik. Başka çarem yok arkadaşlar. Şunu mesela şu iki demiri görüyorsun değil mi? Şunu alıyorsunuz. Şunu da alıyorsunuz. Buradan hızlı bir şekilde çıkıyorsunuz. Teyzemiz alt katta. Biz şu an kapının neyini halledebildik? Kapıyı arkadaşlar bakmam gerekiyor. Çünkü aklıma gelmiyor. Bir kablosunu halletmiş. İnşallah ikinci kabloyu da halletmişimdir. Yoksa aksi takdirde yukarı çıkıp tekrar kabloyu almam gerekecek. Güzel. İki kabloyu da kesmişim. Şu anlık başka işim yok. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan.
Allah teyzem orada. Görmedi beni, ben şunu çevireyim. Çok değerli bir anahtar aldım şu an. Aşırı değerli. Mavi anahtar. Kafamıza bastonu yiye yiye artık. Teyze Allah Kur'an kitap aşkına seni var ya. Evet, şu anlık her şeyi yaptım. Bizi arıyor. Ara teyzem sen bize. Bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor. Kendi kaybediyor, haberi yok. Benim sadece kırmızı anahtarı bulmam kaldı. Şimdi bir tek şurada bir tornavida düşürdük ya arkadaşlar. O tornavidayı almam gerekiyor. Al tornavidayı çok son anda, ciddiyim son anda, az daha bir saniye daha gecikseydim kafama bastonu yemiştim.
Kafama baston yemiştim ama <laughs> bu sefer Granny.
Are you?
Ben sana merak edeceğim, merak etme teyze. İki parçam kaldı arkadaşlar. İki tane güzel bir parça bulmam gerekiyor. Şimdi o parçalardan bir tanesi şurada hemen. Diğeri nerede? Şimdi gelmesini bekliyorum.
I see you.
Şuradaki kapak açılması lazım. Ben bir kere arkadaşlar şuradan şöyle ince ince bir şekilde şu anahtarı çalmıştım ama. Normalde bir boşluk oluşur. Orada boşluk şekilde anahtarı alabiliyorduk. Ama şu an burada alamıyoruz. Bu modda alamıyorum. Şimdi parçanın bir tanesi tamam. Parçanın bir tanesini arkadaşlar buldum. Şimdi sırada ikinci parça kaldı. Bu tamam. Bu salak karı nerede acaba? Gel gel yakalarsın kesin beni, gel gel. Ya boşa hayal kuruyor ya. Beni yakalayabileceğini sanıyor. Şimdi ben anahtar kırmızı parçanın nerede olduğunu arkadaşlar bilmiyorum. Kırmızı parçanın nerede olduğunu bilmiyorum. Ama aşağı katta olduğuna dair şüphelerim var. Şimdi her yeri arayacağız. Buralara bakıyorum. Yok. Şuraya baktım, yok. Burada yok. Buranın bazen üzerinde olabiliyordu. Şu an baktığım için yok. Her yerde emin olmak için buraya da bakıyorum.
Yukarı kata çıkıyorum. İnşallah yukarı kattadır da hemen alıp da evden çıkarız. Çünkü aksi takdirde biz bu evden çıkamayacağız. Teyze Allah seni canını almaya. Son gecemiz. Arkadaşlar ben şimdi bu oyunda benim anlamadığım bir kısım var. O parçaya göre. Sen koş koş. Sen koş. Ben bu evden bugün çıktım. Görürsün sen gününü. Tabi o parçayı bir şekilde bulabilirsek. Benim şu an dikkatimi dağıtan tek bir parça ya. Tek bir parça arkadaşlar. Gel gel sen gel. Arkadaşlar biz artık bununla intikam alma zamanımız gelmedi mi? Sen hep masumları öldürdün Granny. Ben de seni öldüreceğim. Hep masumları öldürdü arkadaşlar. Bizleri kafamıza vurdu. Ama sonunda gördü. İntikamımı ala ala gittim ben buradan. Dediğim gibi son bölüme kadar verdiğim sözü arkadaşlar tuttum size.
Öldürmeyecektim Granny'yi ama Granny artık benimle uğraşıyordu, gülüyordu yok buna. Şimdi naneyi gördü tabi. Şimdi ben yerlere bakıyorum. Ben hiç buradan parça düşürdüm mü plan. Sadece kırmızı bir parçaya, bir parçaya. O parçayı bulamıyorum. Ben o parçayı bulduktan sonra videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar çaba içinde bu parça buradaymış. Yani bu parça burada. Yani ben o Granny'yi öldürmeseydim yine ben bu parçayı biraz arkadaşlar zor bulurdum yani. Çünkü her yere baktım. Şimdi parçamızı da aldık. Anahtar tamam. Ve Granny'yi bu defa yine tüm araçları buldum. Sadece bu bir parçayı bulamadığım için öldürdüm. Bunun için özür diliyorum sizden. Şimdi buradan artık çıkıyorum arkadaşlar. Bu evden koşarak uzaklaşıyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben oynarken keyif aldım. Ama teyze beni öldürdü. Yani bayağı bir öldürdü. Başka bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.